Faydalarından bize bahseder misin biraz?
Her şeyden önce insana mutluluk ve huzur vermesi, onlara bakmak bile o günkü enerjini toplamana yardımcı olabilir. Ayrıca eve hoş bir görüntü katar, sebze veya meyve yetiştirirsen daha organik olur ve daha güvenle yeriz.
Çok doğru söylüyorsun Esra'cığım. Teşekkür ediyorum yorumların için. Evet, e, eğer tabii ki bir de çiçeğin yanında meyve ve sebze de yetiştirirsek çok çok güzel olur, değil mi?
Evet.
Belki ileride tekrar karar verirsin, sen de çiçek yetiştirmeye devam edersin.
Hı hı.
Peki Esra'cığım, tekrar teşekkür ediyorum ve sana iyi tatiller diliyorum. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz ise haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Dede Korkut'la iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Geldi çayı.